aSpor. Galatasaray'da Kerem Aktürkoğlu ve Sacha Boey ceza sınırında. Galatasaray, Spor Toto Süper Lig'in 11. haftasında yarın Corendon Alanyaspor'u konuk edecek. Nef Stadında saat 20.00'de başlayacak müsabakayı hakem Ali Palabıyık yönetecek. Galatasaray, Süper Lig'de çıktığı 9 karşılaşmada 5 galibiyet, ikişer beraberlik ve mağlubiyet yaşadı. Sarı Kırmızılı takımın 17 puanı bulunuyor. Corendon Alanyaspor ise oynadığı 10 maçta 3'er galibiyet ve beraberlikle 12 puan toplarken, 4 karşılaşmadan mağlubiyetle ayrıldı. Kerem Aktürkoğlu ve Boey ceza sınırında. Galatasaray'da Corendon Alanyaspor maçı öncesinde iki futbolcu sarı kart ceza sınırında bulunuyor. Kerem Aktürkoğlu ile Sacha Boey, yarın kart görmeleri durumunda 12. haftadaki VavaCars Fatih Karagümrük maçında forma giyemeyecek. 13. randevu. Galatasaray ile Alanyaspor, Spor Toto Süper Lig'de yarın 13. kez karşı karşıya gelecek. İki takım arasında 2016-2017 sezonunda başlayan rekabette sarı kırmızılılar 7, turuncu yeşilliler ise 3 kez kazandı. İki müsabaka ise berabere sonuçlandı. Geride kalan 12 maçta sarı kırmızılı takımın 25 golüne, Alanya ekibi 14 golle karşılık verdi. İstanbul'daki maçlar. Galatasaray, Nef Stadında Alanyaspor'u konuk ettiği 6 maçın 4'ünü kazanırken, 2 karşılaşma ise turuncu yeşilli takımın üstünlüğüyle sona erdi. İstanbul'daki karşılaşmalarda Galatasaray 15 kez fileleri havalandırırken, Akdeniz temsilcisi 4 gol atabildi. En farklı galibiyetler. Galatasaray, Aytemiz Alanyaspor karşısında en farklı galibiyetini 2018-2019 sezonunda İstanbul'da oynanan maçta 6-0'lık skorla elde etti. Aytemiz Alanyaspor'un ise rekabetteki en farklı galibiyeti 2019-2020 sezonunda Alanya'da yapılan maçta 4-1'lik skorla oldu. Fanatik. Wanda Nara'dan Galatasaray'a şok istek. Galatasaray'ın Paris Saint-Germain'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Mauro Icardi, yeşil sahadan çok Wanda Nara ile ilişkisi nedeniyle gündemden düşmüyor. Ayrıldıklarını açıklayan Icardi ve Nara'dan ilişkiyle ilgili karşılıklı açıklamalar geliyor. Galatasaray'ın adı boşanma davasında. Arjantinli futbolcunun aynı zamanda menajerliğini yapan Wanda Nara, boşanma davası açarken flash bir iddia geldi. Buna göre açılan boşanma davasında Galatasaray'ın adı geçti. Boşanma davasında 60 milyon euroluk servetin nasıl bölüneceği tartışma konusu olurken bu bölümde Galatasaray'dan alınacak menajerlik parası da konuldu. İddiaya göre, Wanda Nara, Icardi'nin Galatasaray transferi için futbolcuya 1 milyon euroluk menajerlik faturası kesti, Icardi vermek istemiyor.
Arjantinli futbolcu ise Wanda Nara'nın artık menajeri olmadığını belirterek Wanda Nara'nın Galatasaray talebini kabul etmedi, talebin hukuksuz olduğunu iddia eden Icardi, Galatasaray'ın Wanda Nara'ya ödeme yapmasını istemiyor. Galatasaray henüz ödemedi. Galatasaray'ın Icardi'nin menajerlik ücretini ödemesi için önünde zaman bulunuyor, Wanda Nara ise bu paranın bir an önce hesabına yatırılması için Galatasaray'a yazı yazdı. Sarı Kırmızılı kulübün nasıl bir tavır alacağı merak ediliyor. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Icardi'ye 750 bin euro maaş verileceğini açıklamıştı. Özbek'in açıklamasına göre, Arjantinli futbolcu, 20 gol atarsa 75 bin euro, her galibiyete 3 bin euro bonus alacak. Galatasaray, Wanda Nara'nın menajerlik ücreti konusunda resmi bir açıklama yapmadı. Ancak Arjantin'den gelen haber Galatasaray'ın oyuncuya verdiği ücretten daha fazlasını menajerine vermesi gerektiğini ortaya çıkardı. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Icardi'ye 750 bin euro maaş verileceğini açıklamıştı. Özbek'in açıklamasına göre, Arjantinli futbolcu, 20 gol atarsa 75 bin euro, her galibiyete 3 bin euro bonus alacak. Galatasaray, Wanda Nara'nın menajerlik ücreti konusunda resmi bir açıklama yapmadı, ancak Arjantin'den gelen haber Galatasaray'ın oyuncuya verdiği ücretten daha fazlasını menajerine vermesi gerektiğini ortaya çıkardı. Ajans Spor. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.